Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Arkadaşlar Sunucusunun 23. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim.
Okay. Yeah, my friends tell me that the harassment I receive just isn't worth it. But the people that harass me are part of the reason I'm given purpose.
Şöyle günlük core görevlerimizi yaptım. Yine 30 tane core var elimde. Bunları açalım. Belki güzel bir şeyler çıkarırız. Yontulmuş yakut gördüm arada. Belki bir antika yakut çıkarırız. Şöyle bakalım nelerden kaç tane çıkmış. 2 elmas, 4 yakut, 3 yeşim, bayağı bir safir. Kaç tane? 9 tane safir çıkmış. 6 tane grena çıkmış. 4 tane 12 çıkmış. Şöyle bakalım, inşallah bir yakut çıkarabiliriz bu sefer. Denemeye başlayalım 12'lerden. İlki yandı. Bir tane geçti. Grena. Simyaların piyasası biraz düştü. Niye anlamadım ama geri çıkacaktır diye düşünüyorum. Çark geldi çünkü. Çarkla alakalı olabilir. Şöyle. Hemen safirleri de basalım. Safirler bayağı iyi geçti ama. Dedim ve yaktı. Simya çıkaralım. Hangisi olursa olsun fark etmez derken oyun attı. Tekrar girdim. Devam edelim basmaya. Niye attı anlamadım açıkçası. Şu yakutlardan hemen şöyle. Çok güzel 2'de 2 attık. Elmasın da teki geçti. Şöyle 10x'lerden devam edelim basmaya. 10x Ender'e geçmedi. Bir Ender Gren aldık. Ah safir bir tane geç. Tamam, en azından bir tane geçti. Yeşim'den alamadık. Yeşim'de zaten Ender'i yoktu. Şöyle Yakut'u deneyelim. Yakut. Bir tane Ender aldık. Çok güzel. Elmas'tan alamadık. Bir Yakut deniyoruz. Bir safir, bir Grena. Önce safiri deneyeceğim. Ardından Yakut'u patlatacağım. Safir geçti. Yakut da geçti. Çok güzel be. Çok güzel be. Grena sen. Grena da geçti. Mükemmel. Vallahi çok güzel kar ettik ya. Bu korçarları çok karlı oldu. Daha ikinci günde bir yakut çıkardık. Bir yeşim çıkardık. Bir safir, bir grena. Neredeyse bütün simyalardan çıkardık. Çok güzel oldu vallahi ya. Özellikle şu yakutun geçmesi. Şurası nereden baksanız 2-2,5 won falan para geldi buradan. Gayet güzel. Şöyle şimdi 200 istiridye aldım. Bunları açalım. Önceki videoda istiridyelerden çok güzel karlar elde etmiştik. Şimdi inşallah elde ederiz. Hani inciler o zaman 7-7,5 M'di. Şu an 6 M'e düştü. Ama sıkıntı yok ya. Açasım geldi. Yani çok mantıklı değil aslında açmak ama dediğim gibi açasım geldi. Şöyle bakalım. Açmaya başlayalım. İnşallah güzel beyaz inci alırız.
Şu ana kadar hiçbir inci göremedik ilk 20 tane de. Bir tane mavi inci aldık. Onun dışında hala bir inci yok. Baya kötü gidiyoruz. Bir tane beyaz inci aldık sonunda.
Şöyle bir yerini değiştireyim bakayım. Bir beyaz inci aldık. Çok güzel. İkinci beyaz incimiz oldu. Üçüncü beyaz inci geldi. Bir kırmızı inci geldi. Onun dışında başka bir şey yok hala. Dördüncü beyaz inci geldi. Beşinci beyaz inci geldi. Arap atı gibi sonradan canlandık. İkinci mavi inci. Hadi oğlum, altıncı beyaz inci. Yedinci beyaz inci. Hadi bir tane daha verir misin be? Bir tane daha. Vermedi ama Arap atı gibi sonradan açıldık. Kârdayız yine tabii ki de. Ben istiridye'lere 35M verdim 200 tanesine. Şurası zaten sadece 42M. Şunlar da 4M desek 2M tanesi mavi inciler. 46 hani 45M diyelim. 10M kârdayız yine. Gayet güzel bence.
İki tane Bagjanum sandığı, iki tane de Razador sandığı aldım. Bu gece daha da kumara girmeyeceğim. Şöyle bakalım, bunlardan belki güzel bir şey çıkarırız. Hani 6M verdim Bagjanum'ların tanesine. 12M burası. Razadorları da 3M'den, 3.5M'den aldım. 7M de burası. Hani 20M verdik diyelim. 20M'i çıkarabilecek miyiz bakalım. Şöyle ilk Razadorlardan başlayalım. Mor Yakut bilezik, tecrübe puanı, altın kanca, mutluluk yelpazesi, kırmızı ejderha çeliği, karanlığın sandığı. Şöyle Bagcanumlardan devam edelim. 700K, kırmızı kumaş, zümrüt işlemeli, leylak, zen fasulye, mavi ejderha çeliği, zen fasulye 7M, karanlığın sandığı 1M. Şunu da markete satarız da. 4 efsun bu. Bunun normalinde bir hızı yok. 4 efsun çıktı, bu ne? <laughs> Abi saçmalık. Ama bunu daha pahalıya satarız herhalde. Yani 4 efsun sonuç olarak. Hani zararda değiliz gibi ama şunu bir 35 yılda falan satarız. Vallahi niye 4 efsun çıktı hala şoktayım, anlamadım ama. 7M'di sanırsam zen fasulyeler. Karanlığın sandığı da 1M, 8M. Şu ne kadar eder hiçbir fikrim yok yani. Hayatımda hiç bunu 4 efsun yapan da görmedim. Bilemiyorum yani ama sıkıntı yok. Bu arada büyü hızı normalinde de varmış. Yani ben yok sanıyordum. 3 efsun bu aslında. Hani bunu markete satarım, 3 efsun kim ne yapsın bunu. Bunu da 1M falan sayalım. Bir 8-9M zarardayız ama hiç sıkıntı değil. Şimdi şöyle bir tane 39 ortalama şeytan kanadı çakram var. Bunu alıyorum 30M, gayet ucuza buldum. Hani ileride bunu kullanırız kendimiz. Onun için ileriye yatırım yapayım şöyle. Bunu da aldım, hayırlı olsun. Şöyle 95M'e bir tane kuşak buldum. 13M'miş. Bunlar 120-130M arası gidiyor. Bunu alayım. Buradan da bir 30M kar edelim. Şimdi şöyle bir tane Anka'ya aldım. Artı 2, bunu artı 4 yapacağım. Öyle bir yaya emdireceğim. Çok daha fazla artı basmaya gerek yok diye düşünüyorum. Hani artı 4 yapayım yeter. Diğeriyle 3-5 STR arttırır. Sonra ileride zaten geri satacağız bu kuşağı. Ay ışığında biraz işimizi görsün. Onun için şöyle emdirelim bakalım. Bonus emişi. Evet.
Şöyle kaç STR verecek? Ona da bir bakalım. 60 STR veriyor. Hani dediğim gibi işimizi görür. Biraz şöyle emdiriyorum. Bu da hayırlı olsun ki şöyle söyleyeyim. Bu şekilde daha da pahalıya gidiyor. Hani aslında ben buraya 5M falan verdim sadece emdirmesini. Atmalıkları 125-130M, emdirilmişleri 140-150M. Hani ondan dolayı buradan da aslında biraz kar ettik. Şimdi şöyle bir tane havalı çelik yay alacağım. Bunu niye alıyor derseniz 2-3 gün sonra ay ışığı var. Hani buna karakter taşları eklerim. Geleni keserim. Biraz da yarılı itemler alacağım şimdi. Böyle 10 yarılı falan düz itemler alacağım. Çünkü ay ışığında hani böyle karışan falan çok olur diye düşünüyorum. Ondan dolayı biraz yarılı itemler falan alacağım. Sonra geri satarız zaten. Çok aşırı pahalı bir şeyler de değil diye biliyorum. Şimdi bunu biraz artı basalım. Biraz da taş falan ekleyelim. Şöyle şimdi şu yaya bir artı basalım bakalım. Artı bir yaptım normal demircide. Şöyle hemen artı 6'ya kadar deneyeceğim. İnşallah zorlamaz. Çok almadım ona göre kutsamayı. Şöyle hemen artı 4 olmuş. Bir artı 5 deneyelim. Artı 5. Hadi oğlum. Ama taşları bir ekleyelim bundan önce. Şu taşlar önemli. Tamam, savaşçı geçti. Çok güzel. Savaşlar 2-2.5 M. Önemlisi buydu. Bunlar ucuz zaten diğerleri. Hop, bunu da yaktı. Şöyle diğerini deneyelim. Artı 6. Artı 6 oldu. Çok güzel. Sura'yı yaktı. Lycan'ı taktık en azından. Bu şekilde kalsın. Daha da uğraşmam buna. Bu şekilde gayet iyi. Şöyle düz 10 yarılı itemler alacağım. Geleni biraz keseyim falan yeter zaten. Şöyle 10 yarı düz 10 M'e bir tane mor yakut bilezik var. Bunu alıyorum. Şöyle bir tane de 10 yarılı ametist küpe alıyorum. Hani küpenin falan ne olduğu önemli değil. 10 yarı olsun yeter. İşimizi görür bu da. Şöyle bir tane 2000 EP'li kristal kolye var. Şurada bir tane daha kolye vardı sanki. 10 delici 500 EP'li bir kolye vardı. Bunu mu alsam dedim acaba, diğerini mi alsam? Zaten full yarılı dizeceğim. Full 10 yarı dizeceğim. Ondan dolayı 2000 EP'li almak biraz daha mantıklı geldi. Yani inşallah pişman olmam diyeyim. Şöyle 6M250K'ya alıyorum bunu. Yanlış değil deme. Aynen. Şunu alıyorum. Hayırlı olsun bu da. 13M'e şöyle bir tane 2K HP'li ayakkabı alıyorum. Hani bu da işimizi görür. Biraz HP'mizi falan arttırsın. Tek yemeyelim maksat. Bunu da aldık, böyle kullanırız bunu da. 6M 2K HP'li şöyle çelik var. Bunu da alıyorum. Hem defans biraz daha fazla hem de yine HP'mizi arttıracak. 8M'e şöyle bir tane yay kostümü buldum. Bunu alayım. Buna şöyle bir iki tane bir efsun atalım. 5 yarı ya da 10 yarı gelirse dururum. Şöyle elimde de vardı. Bakalım 3 delici çöp 5 kritik. 5 yarı ya da 10 yarı gelse mükemmel olur. 15 bıçak 20 ork.
Gelmedi. Ben biraz daha Efsun alıp geleyim. Bir 10 tane daha aldım. İnşallah bakalım bu sefer getirebiliriz. Çok da para yemesin. Bir KHP 10 ok durmayacağım ya. Bana hasar lazım. 10 kritik geldi yine. Kritik istemiyorum. Delici olsa yine durabilirim belki ama kritik istemiyorum. 10 mistik, 5 delici, 6 pençe, 10 ölümsüz, 10 şeytan, 3 delici. Son bir onlu daha alayım. Ondan sonra daha da denemem herhalde ya. Biraz dedim savaşçı da atayım. Belki savaşçı da getirebiliriz. Şöyle atmaya başlayalım. 500 EP 3 kanama. 10 ok, 3 kritik çöp. 10 çift el gelmiyor hiçbir şey. 10 hayvan, 10 ölümsüz, 10 bıçak. Da bayağı kötü geliyor. Bir 5 yarı bile olsa gel ya. Ya da HP gel, en azından bırakacağım. Vallahi bırakayım ya. 12 zeka geldi. Şu 12 güç olsa bırakırım da yani yapacak bir şey yok. Ben bunu artık hani böyle 5-10 tane daha atarım. Ya HP ya da böyle bir delici ya da yarı falan gelirse bırakırım ben artık bunu. Şimdi elimde şöyle iki tane artı 7 cennetin gözü bilezik var. Şunları bir artı 8'e deneyelim. Artı 8 yaparsak tanesi 65M. İnşallah bir tane geçiririz. Geçiremezsek bir 30M falan zararda olacağız. Bakalım inşallah geçiririz. Şöyle denemeye başlayalım. Hadi oğlum be, sana güveniyorum demirci. Bak şurada bir tane daha kuyumcu vardı. Adam zırhçıya çevirmiş. Normalde bunda basardım, o biraz daha uğurluydu. Adam zırhçıya çevirmiş. Yapacak bir şey yok. Sen de deneyelim bakalım. Hadi oğlum. Hop. İlki yandı. İlki yandı. Sonuncuya kaldık. İçimden bir ses geçecek diyor. Gerçekten niyeyse çok inandım. Ama inşallah geçirebiliriz. Şöyle. Biraz uzaklaşacağım. Uzakta basacağım. Hop. Bas geçiremedik. Oyun dondu falan. İlk başta basabilseydik donmasa geçecekti.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Basamadık. Neyse, yapacak bir şey yok. Her zaman kâr edeceğiz diye bir şey yok. Şimdi şöyle iki tane yavrucu kutusu aldım. Bunları açacağım. Belki bir porki falan çıkarırız. Şöyle ismi, sohbet satırını falan kapatayım. İlk sayfaya düşecek. Hatta şöyle düşmüyormuş. Bineği şuraya alalım. Bir tanesi ilk sayfaya düşecek. Bir tanesi ikinci sayfaya düşecek. Bakalım bir porki ya da kan alabilecek miyiz? Şöyle ilkini açtım. İkincisini de açtım. Ejderha parşömeni çıkmadı bu sefer. İkinci sayfaya bakıyorum. Yaşam kutsaması iki tane. İlk sayfaya bakıyorum.
Yorum çok güzel be, çok güzel be. Kan çıkardık be. Mükemmel oldu ya. Vallahi hiç zorlamadı. Çok mutlu oldum yani şu an bir anda. Bayağı iyi oldu bu da. Mini dal falan almak zorunda kalmayacağız bundan sonra. Gayet güzel bu da. Şöyle 5 tane deniz kızı sandığı aldım. Bakalım bunları açalım. Belki bir karbon fiber, taş sanatı falan çıkarırız. Biraz kâr ederiz. Şöyle açmaya başlayalım ilkinden. Genç pet kitabı. Rastgele sandığı, çöp. 100K. Kor Draconus işlenmemiş, ne kadar işime yarar. Genç pet kitabı bayağı kötü çıktı. Ama olsun, sıkıntı yok. Şöyle şebnem yapmaya geldik yine her bölüm klasiklerden. Bu sefer beyaz şebnem yapmıyorum ama mavi şebnem yapıyorum. Ay ışığı için hasarımızı biraz arttırmamız lazım. Hani çok fazla yatırım yapıyorum diyecek olabilirsiniz, hani yaptığınız masraf kadar şey çıkaracak mısın diye. Ben bu yaptığım masraflar geri dönüştürülebilir yani ben buradan mavi şebnemlerden zarar edeceğimi düşünmüyorum. Hani Ninja'ya aldığım itemleri geri satabilirim. Ondan dolayı falan çok sıkıntı olmayacak. Şöyle ben bunların hepsini şimdi dönüştüreyim. En son mavi şebnem yaparken açayım tekrar videoyu. Hepsini zin suyu yaptım. Bakalım şöyle çevirelim mavi şebneme. İnşallah güzel bir şebnem alırız. Şöyle yüzlü yüzlü yapacağım yine. Bir 200'lü mavi şebnem alırsak mükemmel olur. 200 STR'li. Şöyle hepsini yapayım. İlkinden başlıyorum. 50 STR çöp. 90 STR 5 dakika. Fena değil bakın bu. 50 STR çöp. 120 STR 10 dakika. Üf, mükemmel kar, mükemmel kar. Hani ne kadar ettiği hakkında hiçbir fikrim yok. Ama tüm paranın iki katını çıkardığına eminim. 70 STR 3 dakika. 70 STR 10 dakika. Bu arada 200 STR gelmiyor. 120 STR geliyor en fazla. İşte beyaz şebnemle karıştı. Olabilecek maksimum değeri çıkardık. Ve maksimum sürede çıkardık. Mükemmel ötesi bir karımız var buradan. Gayet güzel oldu. Yine her bölüm olmazsa olmazlarımdan şöyle 4 tane Razador sandığı aldım. Her bölüm ya 3 tane ya da 5 tane açıyordum ve hepsinden zarar ettik. Bu sefer çıkaracağız, inanıyorum. Şöyle 4 tane aldım bu sefer, bir değişiklik yapayım dedim. Hani belki sıkıntı tek sayılardadır. Şöyle hemen bilgi kısmını açalım. Açmaya başlayalım. Orkide Çan 56 ortalama. Pet kitabı sandığı, işte bu, işte bu. 45-50 M falan diyebiliyorum pet kitabı sandıklarını. Mutluluk yelpazesi, tamam bir yeme satarız markete. Tecrübe puanı, altın kumaş, siyah rüzgar takımı çöp. Cennetin gözü bilezik, akik, akik de güzel 2M. Yakut oyma bıçağı, hani akik en azından bu sandığın biraz fiyatını çıkar diyebiliriz. Orkide Çan 3500 ortalama.
Beceri kitabı, şimşek atma ve siyah boya. Siyah boya para etmiyor. Ama şöyle size beraber de bakalım. Pet kitabı sandıkları gerçekten çok güzel paralar ediyor. Tam bilmiyorum fiyatlarını ama aynen 45 emmiş tam hatırladığım gibi. Hani 42 buçuğa var. 40'a bile satsak gayet güzel. Ben buraya 12 M verdim sadece. Gayet güzel bir karımız var. Son şöyle dayanamadım. Kar edince 3 tane daha Razador sandığı aldım. Son Ninja'daki para bu. Pazar çarında var ama daha da almayacağım. Şöyle bunları da açalım. Belki yine güzel bir şey çıkarırız. Gri boya çöp. Şamanın çeliği çöp. 800K. Kırmızı iksir. Gümüş kenet. Pat bilmem ne bilmem ne. Geçit bileti 2M. Tecrübe pot. Şu potu koymaları vallahi küfür gibi bir şey ama hani sıkıntı değil. Şu pet kitabı sandığı yine hani kârdayız her türlü. Pet kitabı sandığı her türlü kurtarıyor ya. Ninja'nın BK'larını da okuyalım şöyle. Bunları da geliştireyim bir yandan. Biyoloğumuzu verelim. BM verdim ork dişine, inşallah geçer. Çok güzel, tamam. BM verdik ama değdi, geçti en azından. Şöyle BK'ları da okuyalım. Dönüşümün de geçmesi önemli. Dönüşüm de geçti. Çok güzel. Madencilik yandı. Combo geç artık. Yandı. Yine zehirli bulut BK bulamadım. Yok. Vallahi Kur'an yok. Kaç gündür okuyacağım yok. Ya yere atan falan varsa şu BK'yı bana posta kutusundan yollasın ya. Yere atmasın da bana yollasın. Vallahi yok zaten, kafayı yiyeceğim ya. Şöyle hızlı saldırıyı da okuyalım. Geçti. Bıçak çevirme geçti. Suikast yandı. Hani fena okumadık. Gayet güzel bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.